Sevgili izleyiciler, hepimiz yıllarımızı, hayatımızı ruh eşimizi aramaya adarız. Kimimiz buluruz, kimimiz bulmayız, kimimiz buluruz ama bulduğumuzun farkına varmayız. Şimdi stüdyomuza çok değerli misafirimiz Tuğçe Işınsu var. Benim huzur konuğum diyorum ben kendisine.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Böyle sohbet ederken şu reklam arasında o kadar tatlı tatlı sohbet etti ki içime huzur doldu. Şimdi biraz o huzuru sizle paylaşalım istiyorum. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyidir. Sizler nasılsınız?
İyiyiz vallahi, işte böyle sizlerle sohbet ettikçe <laughs> kendimizi daha iyi hissediyoruz.
İyi, ne mutlu bize.
İyi olmaya çok ihtiyacımız var Tuğçe Hanım.
Evet, aynen öyle.
Gerçekten çok ihtiyacımız var.
Çok haklısınız.
Birlik olmaya, iyi olmaya, birbirimizi sevmeye.
Daha güzel olacak inşallah her şey.
Olacak değil mi?
Öyle inanıyorum. Çünkü zaten enerji yasalarında hiçbir şey her zaman iyi veya her zaman kötü gitmiyor.
Gitmez.
Kötü şeyler olduktan sonra yine bir devinim olacağı için mutlaka iyi ve güzel şeyler olacak. O yüzden şu anda hani izleyicilerinizin arasında büyük sorunlarla boğuşan, yaşadığımız olayların dışında borçları olanlar var, ayrılan var, Allah korusun hasta olanlar var. Mutlaka kötü giden bir şey en dibe indiğinizde enerji yasasıdır. Artık dipten dibe olmadığı için tekrar yukarı çıkarsınız. Mutlaka iyi günler gelecek.
Basket topu gibi galiba. Şöyle bir hışımla aşağı doğru vurduktan sonra o hızla yukarı çıkma yasası herhalde hepimiz için geçerli.
Aynen öyle. Evet, hep orada kalmaz, yukarı çıkar. Evet. Bir de o tarz anlarda kişilerin yapması gereken şey olaya direnç göstermeyecekler. Negatif bir şey yaşıyor.
Teslim.
Teslim olacak, kabul edecek olayı. Bu benim olayım, benim başıma geldi, benimle ilgisi var.
Benim sınavım.
Evet, oradaki yaşam dersini bulacak. Yaşam dersini bulduğu anda girişim yapmasına bile gerek yok. Enerji olarak neden yaşadığını bulduğunda, yani o olayı her ne yaşıyorsa negatif, olay kendiliğinden zaten onu terk edecek. O nedenle fark edecek.
Yeter ki fark etsin değil mi kişi?
Evet, fark edecek.
Hep benim başıma bu mu gelecek?
Neden oldu? Evet.
Neden hep benim başıma bu geliyor demesi o kişinin aslında bir yerde yanlış yaptığını gösteren bir şeydir.
Evet. Evet.
Ben arkadaşlarıma hep söylerim. Bu yaptığın hatadan geri dönmezsen daha ağırını yaşayacaksın. Ta ki yaptığın hatayı anlayana kadar.
Evet, çünkü yaşam dersini almadığınızda enerji yasalarına göre evren tekrar tekrar aynı sorunu getiriyor. Hatta dozajı artırarak dediğiniz gibi. Çünkü tekrar o sınavdan geçmenizi istiyor. Yani sürekli insanlar sizi dolandırıyorsa, kandırıyorsa, terk ediyorsanız, aldatılıyorsanız sizdeki bir değersizlik, sizdeki bir kod veya yanlış bir kök inançtan kaynaklı. Onunla yüzleştiğinizde birden nasıl anlayacaksınız arındığınızı ve şifalandığınızı? O tarz olay veya kişiler yaşamınıza girmeyecek. Oradan anlayacaksınız ki tamam, ben yaşam dersini aldım. Çünkü sorun artık bende tekrar etmiyor.
Peki o enerjisel olarak tekrar çekmeye başlar mı endişe duygusuyla? Ben bunları yaşıyordum, İnşallah bu güzel şeyler bozulmaz diye.
Hayır, yaşam dersi alındıysa endişe artık ortadan kalkar zaten. Bir de şöyle bir teknik öğreteyim. Şimdi biz hepimiz korkuyoruz ya, kredimi ödeyemezsem, gelecek ay ne yapacağım? İşte ev kiramla ilgili veya eşim aldatıyor ya eve geri dönmezse, her ne sorun varsa korkuyorsanız bir şeyden, insanlar yanlış biliyor, korkudan kaçmayın. O korkunun içine girin, onu saatlerce kendinize dolu dolu yaşatın. Korkuyla yüzleşin. Korku eşiğinizi tamamen doldurun.
Ondan sonra serbest bırakabilirsiniz. Korkudan kaçarsanız korku sizi daha sert yakalar. Eğer korkunun içine girip mesela diyelim ki trafik kazası geçirmekten korkuyorum. Bundan kaçmak, gözümü kapamak değil. Bunu yaşatın kendinize. Neyden korkuyorsanız, ne olacağını hissediyorsunuz.
Nasıl yaşatabilir kişi bunu kendine?
İmgeleyecek, canlandıracak, o anı tekrar tekrar düşünecek. İyicene kendi negatif enerjiyle dolduracak ve bununla yüzleşecek. Kaçarsa korku dozajı artar. İçine girip yaşarsa, olabileceklerin en sonuna kadar giderse ve enerjiyi öyle serbest bırakırsa bundan arınabilir. Bir de vücudumuzda mesela nörolojik merkezler var. Tepe çakrasına yakın, kaş bitimleri, kaş başlangıçları sol ve sağ, çenemin üstü, şu köprücük kemiği başlangıcım. Bir de mesela ben sağ elle yazıyorum, diğer elimin yanının ortası. Buna karate kilit noktası denir. Bu söylediğim merkezlere o negatif olayları düşünüp korku eşiği çalışması yaptıktan sonra vuracaklar. Saniyede bir ve biraz sert, bakın şu şekilde.
Sol.
Vuracak, evet. Kilidi açacak. Yani buralardan bir detoks sağlayacak nörolojik merkezler üzerinden. Bunu yapsınlar. Yani korkuya odaklansın, negatif odaklansın, hepsini düşünsün. Negatif enerjiyle doldum. Anlattığım merkezlere vursunlar. En az 40 kere, bakın saniyede bir ve sert. Orayı uyarıyorum ama vururken bir şey düşünmüyorum.
Enteresan bir rahatlık da hissettiriyor. Sevgili izleyiciler, bunu yapabilirsiniz siz de şu anda.
Evet ve bunu evet 40'ar kere vursun. Bittikten sonra da bir olumlama cümlesi söylesin. Mesela güvendeyim, hayatım güzel, para bana akıyor, ruh eşimle birlikteyim. Her ne olumlamayı istiyorsa. Ama bunu uyandığınız anda veya uyku öncesinde yaparsanız etkisi 2 ile çarpın, daha kuvvetli olacaktır.
Peki Tuğçe Hanım, ruh eşimizi biz nasıl <laughs> buluruz?
Evet. Evet, şimdi herkesin en çok merak ettiği konu bu.
Bu arada seyircilerimize küçük bir hatırlatma yapalım. Bize sosyal medya hesabımızdan ulaşabilirsiniz efendim. Biz buradan sizin sorularınıza Tuğçe Hanım'la beraber cevap vereceğiz. Tuğçe Hanım'a sorularınız için sosyal medya hesabımız ve danışma hattımızdan bize ulaşabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Ve biz hemen ruh eşimizle ilgili konuşmaya devam ediyoruz.
Evet, şimdi ruh ikizi, önce bir yanılgıyı düzeltelim hemen. Ruh ikizi mesela sevdiğim bir arkadaşım da olabilir, eşim de olabilir, hayatıma giren ilginç bir karakter de olabilir. Ruh ikizi bana ruhen çok benzeyen bir kişi. Ruh eşi dediğimiz insan, evet benim ruhuma dokunuyor, benim sevgilim veya eşim. Yani ruh ikizi benim arkadaşım da olabilir, İş yerindeki bir ortağım da olabilir. İkiz ruhlar çok benziyoruz. İlla sevgili, aşk, evlilik boyutu olmayabilir. Fakat ruh eşi dediğinizde evet kadın erkek ilişkilerinden aslında bahsediyoruz. Aşktan bahsediyoruz. Ruh eşi bir kere anlam yüklenecek bir kişi değil. Birçok insan yani toplumda ilişkisini kurtarmak adına hani ne olursa olsun ona tutunmak için o benim ruh eşim diyor. Oysa ki adam mesela 8 aydır aramıyor, ortada yok veya 4-5 kere aldatmış veya maddi açıdan kadını çok ihmal ediyor veya erkeği karşısı da olabilir. Bu insanlar ruh eşi değil. Ruh eşi kim? Bir, benim hayatımda mutlaka benim hayatımda değiştirdiği bir rol var. Mesela ben çok kıskançken onunla dingin bir karakter oluyorum. Veya çok materyalist, paraya değer veren bir kişiydim de ruh eşimden sonra artık daha spiritüel veya manevi bir kişi oluyorum. Benim hayatımda bir şey değiştirmesi lazım. Bu bir. İkincisi demin anlattığımız yaşam derslerinden birini vermeye geliyor. Mesela Allah korusun Ruh eşleri bir otobüste, aynı otobüsteler, bir kaza geçiriliyor. İkisi de hastanede, yan odalarda iyileşiyorlar ve oradan bir aşk hikayesi doğuyor. Yani kadersel bir dönüm noktası olması gerekiyor. Ruh eşiniz olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Üçüncü belirti telepatik bağ. Ruh eşinizle mutlaka, hani deriz ya, mesaj atmadan önce bir vücudumda ısınma oluyor biliyorum. Veya onun başına bir şey geldiğini biliyorum. Veya o gün beni terk edeceğini biliyordum. Onunla ilgili konuları söz olmadan, yoğun bir enerji olduğu için iki ruh arasında telepatik bağlam bilmektir. Ve ruh eşi olan insanla ilgili mesela insanlar şunu söylüyor. İki kere yemeğe çıktık, bir daha aramadı ama ben çok inanıyorum, o benim ruh eşim. Ruh eşi böyle birisi değil. Yani inanın iki kere yemeğe çıktıktan sonra sizi aramayacak bir adam veya kadın değil. Onunla mutlaka bir hikayeniz var ama şunun altını çizmek istiyorum. Evlenmeyebilirsiniz. Yani kaderinizde o insanla evlilik olmayabilir. Mesela biz geçen hafta bir danışanla birlikteydik. 20 sene önce birisine aşık oluyor. Ailesi istemiyor, ayrılıyorlar. Sonra iki tarafta başkalarıyla evleniyor. Mutsuz evlilikler yapıyorlar. İkisi de terk ediliyor eşleri tarafından. 20 sene sonra bir araya geldiler. 4 ay önce, ama onun hep ruh eşi olduğuna inanıyordu. Ve gerçekten çok kadersel bağlar var. O bana sabrı öğretti diyor. Hayatta bir takım zorluklar olduğunda pes etmemeyi, dik durmayı ve umudu öğretti. Ben o umutla hep yıllarca, 20 yıl aslında ayakta kaldım. Şu anda ikisi de olgun yaşlarlar. Şimdi birlikteler. O onun ruh eşi ve belli ki artık ölene kadar ondan ayrılmayacak. O yüzden insanlara şunu söylemek istiyorum. Eğer kötü giden bir ilişkiniz varsa, çok baltalanıyorsanız bu ilişkide, haksızlığa uğruyorsanız, sevilmediğinizi biliyorsanız bunu ruh eşi süsü vererek zorla götürmeye çalışmayın. Çünkü enerji yasasında şöyle bir şey var. Evrende boşluk kalmıyor. Yani şunu demek istiyorum. Ben birinden ayrıldığımda, çok kötü bir ilişki bitirdiğimde mutlaka artık gerekli ilişkilerle ilgili yaşam derslerini de aldıysam ruh eşim hayatıma girebilir. O yüzden ruh eşi nasıl hayatımıza girer? Yanlış bir ilişki içindeysek elbette ki bunu bitirdiğinizde. İnsanlar o kadar çok kötü giden ilişkilere tutunup başkasına bulamam, yalnız kalırım, bundan iyisi yok, işte tekrar birini sevemem, başkasını da sevsem o da kötü davranacak gibi yanlış kodlardan dolayı o kadar çok korkuyorlar ki ruh eşi onun hayatını güzelleştirmek için beklerken yanlış bir ilişkiye tutunuyor. Bu korkulardan sıyrılıyor olmanız lazım.
Ruh eşi etrafında bir yerlerdeyse onu fark etmeme durumu olabilir mi kişinin?
Hayır, enerji olarak biliyorsunuz. Mesela bir adamla tanışırsınız bir gün. Orada bilirsiniz yani bu adamda bir şey var, benim hayatımla ilgili bir şey olacak. Belki 7-8 ay onu görmezsiniz sonra. Fakat bir kesişme olacağını orada bilirsiniz. Bir de ruh eşi konusu zamanla ortaya çıkan bir şey değil. Hani 3 ay 4 ay geçti hiçbir şey hissetmiyorum, 4. ayda bir anda aşık oldum değil aslında. Orada o çok özel bir anlaşma olduğu için iki ruh arasında İlk anda, ilk karşılaşma veya ilk tokalaşmada veya ilk tanıştırılmada onu enerji olarak ruh anlıyor. Evet, bu o kişi diyor. O yüzden tabii, tabii, tabii.
Yani negatif de olsa herhangi bir his akımı herhalde o onun belirtisi değil mi?
Sezgiler. Mesela şey derler ya, hani çok büyük aşklar klişe bir laf, kavga ile başlar. En başında kavga eden, sonra birbirine aşık olan çiftlerdeki konu da o kavganın sebebi iki benzer enerji ve iki sonrasında aşk yaşayacak enerji. O anda evet pozitif bir enerjiyle değil de çok büyük bir enerji patlaması olduğu için orada kavgayla bir araya geliyor. Aslında onun da altında aşk var. Orada bir enerji olduğu için o kavga alevleniyor aslında.
Peki başka neler var belirti olarak?
Belirti olarak en önemli
Yani bir insanın ruh eşi olduğunu anlaması için ne gibi duygular hissetmesi lazım o kişiye?
bir kere bir benzersizlik durumu var. Yani daha önceki ilişkilerinden farklı olduğunu bilecek. Bir de bir anlamsızlık durumu var aslında. Hiç kendime anlam veremiyorum. Şunu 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 yapmasına veya yapmamasına rağmen sürekli onu istiyor ve düşünüyorum. Bir de nasıl birisidir? En önemli konulardan biri. Binlerce kere vazgeçmeye çalışırsınız bazen. Dış etkenler yüzünden, ailesi yüzünden, belki parası yok ama yine de onunla devam etmenizi söyleyen bir iç ses vardır. Çok ciddi ruhu tetikleyen bir durum olduğu için duru görü, iç biliş, sezgisel yol, rüyalarda mesaj alma ve çevrenizdeki herkes bundan ayrıl, bundan bir şey olmayacak der. Siz yine de bir şey var ve ben onunla olmalıyım hissine tutunursunuz.
Orada kader programı da çalışıyor değil mi?
Tabii kadersel zaten ruh eşi. O yüzden insanlar mesela şundan korkuyor. Acaba benim ruh eşim yok mu? Acaba benimki vefat mı etti? Acaba benimki başka bir ülkede mi? Yani bu kadersel bir plan olduğu için mutlaka siz o insanla karşıya geleceksiniz. Ama neden bazen biz çok kötü ilişkiler yaşıyoruz da ruh eşimizle belki mesela 30 yaşına kadar çok kötü ilişkiler yaşıyorum da 38'imde tanışıyorum. Bunun sebebi aslında ruh eşim çıktığında onu daha çok sevebilmem için. Mesela 5 tane çok kötü ilişki yaşıyorum.
Yani eğitiliyor o zamana kadar aslında.
Evet, aldatılıyorum, terk ediliyorum, darbe alıyorum. Aşkla ilgili bütün kötü şeyleri görüyorum. Ve böylece ne olmaması gerektiğini, evet hayat dediğiniz gibi bana eğitiyor. Ondan sonrası ruh eşim çıktığında onun değerini daha iyi biliyorum. Bir de o mukayeseyi daha doğru yapabiliyorsunuz.
Peki bir insan bir insanı kendine ruh eşi yapabilir mi? Mesela karşısına çıktı ve bu bilinçte bir insan sabrı öğrenmesi gerektiğini biliyor.
Evet. Evet. Evet.
Karşısındaki adam da ona sabrı öğretecek belli.
Evet.
Peki bu insandan sabrı öğrenmek için o ilişkiye girmek isterse şayet onun ruh eşi olmuş olur mu o insan?
Zaten evet, iyi ki bunu sordunuz, şunu söyleyeceğim. Ruh eşi bizi %100 her dakika mutlu eden biri değil. Mesela yine bir danışandan örnek vereyim. Beni Twitter'dan takip ediyordu. Sonra danışanım olan bir hanım. Beni nereden tanıyorsunuz demiştim. Ve bana şunu demişti. Eşim beni aldatıyor uzun zamandır. Ve eşimin aldattığı hanımefendi de sizi Twitter'dan takip ediyor. Ben de hanımefendiyi takip ediyorum. Çünkü eşimin birlikte olduğu bir kadın var. Ve ben bu kadını tanımak zorundayım. Çünkü eşim onunla birlikte olayı çözmeye çalışıyorum. Twitter'dan bakıyor, kadın hangi hesapları hani yaşam koçlarında veya danışman terapistlerde bakıyor diye beni de görüyor.
Ay.
Ondan sonra hanımefendi evet benimle irtibata geçmişti.
Ajan gibi. <laughs>
Ben ona da sormuştum aynı bu bahsettiğiniz konuyu. Dedi ki ben dedi bu ilişkide sabrı öğrendim dedi. Daha önceki ilişkilerimde eşimden önce sabırsız, herkese belki kötü davranan, biraz insanları ezen, ilişkilerde hatalar yapan biriydim. Sonra eşimin çok sevgi dolu olduğunu gördüm dedi. Fakat ben o hatalarıma ilişkimin başına devam ettim. Bence eşim bütün bu aldatma olaylarına rağmen benim ruh eşim diyor ve eşini geri kazanmak istiyor. Aslında o Twitter'dan takip etmesi, diğer hanım bilmesi, bana gelmesi hep eşini kazanmak için. Burada evet aldatan bir erkek var. Fakat eşi şuna inanıyor. Ben hatalıyım diyor. Bu evliliğin başında benim hatalarım oldu ve ben baş koydum bu yola. Biz aslında ruh eşiyiz. Bu aldatma olayını bir detay olarak görüyorum ve ben eşimi kazanacağım diyor. Şimdi buradan yola çıkarak şunu da söyleyebiliriz. Yani birçok aldatılan hanımefendi veya beyefendi var. Herkes kendi istisnasını yaşar ilişkilerde. Kimimiz aldatılırız, anında bitiririz. Çünkü hiç inanmayız geleceğine o ilişkinin. Kimimiz aldatılır ve böyle içe döneriz. Kendimize de suç ve pay bulabiliriz. Olabilir çünkü. Ve ilişkimiz daha da iyiye gider. O yüzden evet bize sabrı öğreten, bize hayatta zorlukları öğreten biri olabilir. Mesela başka bir danışanımdan söyleyeyim. Çok aşık olarak evleniyorlar. İkisi de ruh eşi farkındalığı olan insanlar. İki iyi insan. Evleniyorlar. Bunlar ruh eşi. Evlendikten 3 ay sonra eşi iflas ediyor. Etrafındaki herkes diyor ki bak bu adam sana uğursuz geldi. Bununla olmamalısın. Hani senin ruh eşinde. Bak adam 3 ay sonra iflas etti. Size nazar değdi. İşte bu ilişkinin enerjisi düşük. Hayır dedi kadın, danışan ve ben de gerçekten böyle düşünüyorum. Ben hayatım boyunca materyalist oldum. Kimseye bağış yapmadım. Hep lüks giyindim ve lüks tükettim. Farkında değildim. Şimdi eşimle çok daha mütevazı bir hayatımız var. Evet o iflas etmiş bir adam. Şimdi artık küçük bir dükkanlar var. Öyle şaşalı bir hayatları yok. Ben böylelikle materyalist olmamayı öğrendim ve içe döndüm. İnsanları, hayvanları daha çok seviyorum. Yani ruh eşi kötü gibi görünen bazı olaylara vesile olur. O olayların içinde bizim hayrımıza başka detaylar gizlidir. Böyle kadersel dönüm noktalarını bulmanız gerekiyor. O yüzden ruh eşi kimdir diye.
Zaten insanların olgunlaşma süreci bu hayattan aldıkları sınavla alakalı değil mi?
Tamamen. Tabii ki.
Yani boş boş yaşamak
Aynen öyle. Yok. İniş ve çıkışlar olacak tabii.
o tekrar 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 gelse de hiçbir işe yaramayacaktır.
Evet.
Önemli olan yaşadığı ilişkide ya da her ne tecrübe ediyorsa oradaki kendi erdemi, hatasını bulmaktır değil mi?
Evet. Evet. Kesinlikle bu. O yüzden ruh eşi de bize bir şey öğretmeye gelen bir insan.
İşte ben asla hatasızım, aman canım o benim kıymetimi bilmedi gibi söylemler sadece sizi mutsuzluğa götürür değil mi?
Evet.
Işın Hanım diyorum, Tuğçe Hanım, size bir tane soru geldi.
Buyurun.
Eşim çok sinirli, bu bende de olmaya başladı. Sinirlenmek istemiyorum. Ne kadar çabalıyorsam yapamıyorum. Bunun için ne yapmalıyım demiş bir seyircimiz.
Evet. Şimdi eşini değiştirmeye çalışmayacak, kendi değişecek. Bu tarz durumlarda konuşmak, değiştirmeye çalışmak ya da suçlamak hiç işe yaramayacaktır.
İkili ilişkilerde şöyle bir kural var. Diyelim ki ben karşımdaki insanın eş veya sevgili bana olan davranışlarının düzelmesini istiyorum. Şimdi o bana öyle davranıyor ya, benimle bir ilgisi var olayın. Aslında bendeki bir şeyi aynalık ederek bana yansıtıyor. Önce hanımefendi şunu kabul edecek ki bu konunun kendisiyle de bir ilgisi var. Önce onu bulacak. İkincisi kendi enerji olarak değişecek. O değiştikten sonra çok şaşırtıcı bir şekilde eşinin ona olan davranışlarının otomatik olarak değiştiğini fark edecek. Yani ona isyan eder, onu suçlar veya onunla konuşmaya çalışır, onu değiştirmeye çalışırsa bir işe yaramayacaktır. Enerji yasalarına göre tabii ki anlatıyorum ben. Kendi enerjisini değiştirdiğinde ve neden eşinin öyle bir negatif yönde dönüşüm içinde olduğunu bulduğunda mutlaka düzelecektir. Ama şunu da yani Türk erkeği olarak söyleyeceğim. Türk erkekleri konuşmadan vesaire laflardan pek anlamaz. Davranışlardan daha çok anlıyorlar. En sevmedikleri şey hadi akşam yemeğine gidelim, orada şu ilişkimiz üzerine konuşalım. Adamlar bunu istemiyor. Adam istiyor ki kadın bir şeyleri halletsin kendi. Hani bir şeyleri çözsün.
Anneden alışkanlık değil mi bu biraz?
İfade etmek istemiyor. Evet, aynen öyle. O yüzden hanımefendi kendinde bir değişiklik yapacak. Bunu değiştirecek. Bunu meditasyonla yapabilir, bilinçaltıyla yapabilir, farklı tekniklerle, demin anlattığım teknikle de yapabilir. Nörolojik merkezler üzerinden. Kendi değiştiğinde şaşırtıcı bir şekilde eşinin ona aynı davranmadığını görecek.
Zaten şunu fark etmemiz gerekiyor değil mi Tuğçe Hanım? Her olay bizim kendi sınavımız. Biz başkasının alanına girmeye çalıştığımız yerde orada hata yaptığımızı bir kere fark etmemiz gerekiyor.
Öyle. Evet.
Hani eşler bir arada, siz dediniz ya hanımefendinin sorusu hani eşim çok sinirli, bu beni de sinirlendiriyor.
Evet. Evet.
Hanımefendinin değişmesi gerektiğini söylediniz.
Onu kendi üzerinden yapacak.
Fakat o eşini değiştirmeye çalıştıkça zaten kendi kader programını sıkıştırıyor.
Sıkıştırıyor ve dönüşüm başlamıyor. Evet.
Onun için sana ne, o bırak, o onun sinirli hali. Sen öyle olmayacaksın. Değil mi? Bu kendini değiştirmek gerekiyor.
Evet.
Karşısındakini değiştirmeye çalışmamak lazım.
Hayır. İlişki mesela bizim danışanlarımızın bereket çalışmaları veya spiritüel çalışmalar bilinçaltı bir kenara dursun. Bayanlarda da erkeklerde de en çok ilgi gösterdikleri çalışma aslında bu tarz. İlişki şifalandırması. Bir ilişkisi var. Ona göre iyi gitmiyor. Adam onunla evlenmiyor ve işte eşi sinirli veya aldatılıyor. Her neyse bir ilişki üzerinden onu şifalandırmak istiyor insanlar. Onu daha iyi hale getirmek ve biz bunu karşı tarafla değil, o sorunu yaşayan, bize danışan olarak gelen kişi üzerinden yapıyoruz. İlişki şifalandırmasında burada mesela hanımefendi üzerinden yapılabilir. Beyefendiyle görüşmeye gerek yok. Çünkü onun ruhsal hafıza kayıtlarına indiğinizde onun ona neden öyle davrandığını zaten görüyorsunuz. İkili ilişkilerde olan her şey, yani benim başıma gelen her şey benimle ilgili. Aldatılma, kötü davranma ve üzülerek söylüyorum şiddet de dahil. Bir sebebi var. Onu dönüştürdüğünüzde o insan size aynı şekilde davranmayacaktır. Biz kendi üzerimizden yapacağız. Hani hep böyle bir kaderi ve dışarıyı suçlama var ya. Kadere tabii ki hepimiz inanıyoruz ama kaderci olup hep insanlar kötü. Ben aslında çok iyiyim. Öyle bir sistem yok.
Kendini suçlamak bir süre sonra peki psikolojiyi bozar mı?
Aslında oradaki konu şey, tam tersi şöyle, suçlamak gibi değil de benimle ilgili dediğinizde olayın gücünü ve hakimiyetini elinize alıyorsunuz. Ha, demek ki bu konu benimle ilgili bir sebepten dolayı yaşanıyorsa demek ki nasıl çözülebilir? Yine benimle ilgili. Aslında bu güçlü hissettiren bir durum. Yani ben bir şeyler yaptığımda kendim tek başıma ve birey olarak bunu çözebilirim. Bu aslında iyi hissettiriyor.
Her şey benim elimde.
Tabii elimde. Yani ben yarın 1 milyon dolar kazanabilirim. Yarın çok iyi bir yönetici olabilirim. Yarın çok kötü giden bir evliliğimi gerçekten eşimle onarabilirim ve belki 45 yaşındayım, hiç evlenmedim ama yarın ruh eşimle tanışabilirim. Ben bunların hepsini yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Bir, geçmişten yaşam dersini alacağım. İki, artık geçmişi serbest bırakacağım. Üç, insanların kulaklarına girmeyeceğim. Bütünün hayrına olan şeyler isteyeceğim. Bir de bu olayı istiyor muyum? Mesela insanlar ruh eşini istiyor. Sokağa çıkın, herkes ruh eşini tanımak ve evlenmek istiyor.
Tabii.
Ama gerçekte bunu neden istediğiniz çok önemli. Bir iki soru soruyorsunuz hanımefendiye. Aslında para peşinde. Zengin erkek istiyor. Onu ruh eşi kisvesinde anlatıyor. Veya bir erkekle konuşuyorsunuz. Ruh eşimi istiyorum diyor. Ama birkaç soru soruyorsunuz. Oysa ki annesini babasını memnun etmek için evlenmek istiyor. Bu şekilde olursa evet, o zaman yanlış ilişkiler yaşarsınız. Neden istiyorsunuz? Kendiniz mi gerçekten istiyorsunuz? Başka insanlar için mi istiyorsunuz? Bir de bu gerçekleştiğinde sonuç sizi gerçekten memnun edecek mi? Bütün bu sorulara verdiğiniz cevaplar çok önemli. Ve bunu bilinçaltının onaylaması lazım. Bilinç seviyesinde isteyerek bir şey olmuyor. Bilinçaltım inandıysa onu mıknatıs gibi benim ruh eşim hayatıma çeker.
Tuğçe Hanım, bu arada soru yağmuruna tutulduk. Bir sürü sorumuz var. Şimdi bir soru da ben de olumlama ve yaşam koçu desteklerini vücudumu formatlamaları takip eden biriyimdir. Tırnak yeme problemim var. Tuğçe Hanım bu konuyla ilgili ne önerir acaba demiş.
Evet, şimdi bununla ilgili geriye gitme tekniğiyle ilk ne zaman başladı, hangi olaydan sonrası tetiklendi? O anı veya olayı belki tekrar yaşayacak, o an ve konu şifalandırılacak, ondan sonrası dönüşebilir. Yani şöyle, kendinize telkin vererek yemeyeceğim, yemiyorum, benim tırnaklarımla ilgili bir sorunum yok, o şekilde çözülmüyor. Yani bir olaydan sonra tetiklendiyse bu, evet, o olaya geri gidilecek ve o anla tekrar kişi geri gidecek ve o an şifalandırılacak.
Onun nereden kaynaklandığını bulmak gerekiyor.
Bu şekilde olması lazım.
Peki ilişkim olmamasını fazla kilolarıma bağlıyorum. Düzgün ve doğru bir insanla birlikte olmak için düşüncelerimi ve kendimi nasıl değiştirebilirim?
Hemen cevap vereceğim. Bizim inanamayacağınız kadar güzel, belki televizyona çıkan hanımları biz çok güzel görüyoruz veya top modelleri basında gördüğümüz. İnanamayacağınız kadar güzel, inanamayacağınız kadar cazibeli, inanılmaz zengin, iyi eğitimli ve çok iyi kalpli, sabahtan akşama kadar aldatılan bir sürü ve yalnız olan bir sürü danışanımız var. Bu hanımefendiye ve onun gibi kilolu olan veya kendini fiziksel olarak beğenmeyen hanımlara ve beylere söylemek istiyorum. Fiziksel görüntüyle hiçbir ilgisi yok. Hemen kendimden bir örnek vereyim. Şimdi bundan 10 sene öncesi diyelim. Yani ben o zaman daha gençtim. Şu ana göre daha güzeldim ve daha bence bakımlıydım. O zaman daha çok kendimle meşguldüm. O zaman bu işi de yapmıyordum zaten. Başka reklamcılıkla ilgili bir iş yapıyordum.
İlk gördüğümde inanılmaz, yani Allah affetsin ama fiziksel olarak beğenmediğim ve yanıma hiç yakıştıramadığım, çok kısa boylu, belki çok çirkin tam tabiriyle ve hiçbir şekilde alakam olamayacak birisine 3 görüşme sonrasında çok aşırı aşık olmuştum. Ve belirgin bir fark var aramızda, yani boy olarak, görüntü olarak, tarz olarak hiç alakası yok. O zamanki ruh eşimi anlatıyorum hanımefendiye, moral olsun ve gerçekten buna inansın diye. O zaman ben de şöyle düşünebilirdim veya beyefendi de öyle düşünebilirdi. Ben çok farklıyım, Tuğçe çok farklı, onunla olamam veya ben de öyle düşünebilirdim, yanıma yakışmıyor. Ama aşık olduğunuz zaman kilo, boy, görüntü, eğitim vesaire bunlarla hiçbir ilgisi yok. Ayrıca bu hanımefendinin korktuğu gibi olsa güzel bütün hanımların mutlu olması gerekir. Bizim o kadar çok ki güzel ve çekici ve yalnız veya aldatılan danışanlarımız. Bunların görüntüyle falan hiçbir ilgisi yok. Bir de
Zaten genelde güzel kadınlar mutsuz oluyor.
güzel kadınlar, altını çizmek istiyorum.
Ben de çok şahit oldum ona.
Lütfen bunu herkes artık kabul etsin. Daha çok aldatılıyor. Eğer sorunlu ve kompleksli bir erkeğe denk geliyorsa, ha ben bununla da olurum, bunu da aldatabilirim. Veya o kadının güzelliğini taşıyamıyor veya güzelliğinden dolayı ters tepki vererek ilişkiyi ve kadını kendisini baltalıyor. Güzel kadınlar, istatistiksel bilgi, daha çok aldatılıyor.
Ezmeye çalışıyor onu değil mi psikolojik olarak?
O yüzden hanımefendi son derece rahat olsun. Ben nasıl fiziksel olarak bana hiç yakışmayan birisine yıllarca aşık olduysam, o nasıl bana aşık olduysa ve sürdüyse bu ilişki, o zamanki ruh eşimi anlatıyorum. Bizim çok mesela obez diyebileceğim, siz programınızda obeziteyi çok işliyorsunuz.
Evet.
Yani gerçekten çok fazla kilosu olan, ilişkisinde ve evliliğinde inanılmaz mutlu olan, eşi ona tapan danışanlarımız var. Görüntüyle hiçbir ilgisi yok.
Hiçbir alakası yok.
Hiçbir alakası yok.
Zaten insanlar fizyonomiyle değil de materyal detaylarla değil de karşısındakinin ruhuyla ilgilenmeye başladığı zaman
Zaten ruh eşi oho yani, evet. <laughs> Evet, evet, kesinlikle.
gerçek ilişkileri o zaman yaşamaya başlayacaklar. Şimdi arabasına, evine veya işte kadının güzelliğine yanında çanta gibi gezdirme derdiyle ilişkiye girerlerse, işte evine, arabasına ilişkiye girerlerse insanlar dolayısıyla mutsuz oluyorlar.
Evet.
Dolayısıyla aldatılıyorlar. Çünkü o ilişki değil zaten.
Evet.
Belli sebeplerle bir araya geliş ve keyifli vakit geçirme sebebiyle paylaşım.
Tabii ki. Ve orada iki insan da bildiği için farklı sebeplerden dolayı para, menfaat veya farklı bir kurgu veya stratejiden dolayı bir araya geldiğinde onlar eninde sonunda çöken ilişkiler.
Yani onun adı ilişki değil zaten.
Sonra da insanlar şunu diyor toplumda, aa çok yakıştırıyorduk. Yakışıyor zaten ama kurgu o. İçinde bir ruh ve bir sevgi ve bir gerçek enerji olmadığı için çöküyor. İlişkilerin çökmesinin sebebi de bu aslında. Yakışması gerekmiyor. <laughs>
Bilinçli olmamız gerekiyor Tuğçe Hanım. Ben sizin söylemlerinizden ve sohbetinizden en çok çıkarttığım ders, ben sizinle şurada programda bile ne alabilirim?
Evet. Evet.
Hani zaman nasıl geçer diye bakmıyorum.
Sağ olun.
Tuğçe Hanım'ın söylemlerinden hayatıma ne katarım diye dinlediğim için Ben farkındalığımın çok yüksek yaşamam gerektiğini aldım mesela bugünkü programımızdan.
Evet. Zaten biz hepimiz bireyler, sonra aile, toplum ve dünya olarak bunu yaptığımızda dünya daha iyi bir yer olacak. Bu afetler, felaketler, savaşlar vesaire, sevgisizlik bitecek ve hepimizin enerjisi yükseleceği için dünya da tekamül edecek.
Hı hı.
Çünkü unutmayın, insanların bilinçaltı olduğu gibi toplumların, ailelerin ve dünyanın da bir bilinçaltı var ve her insan anne karnından doğarken o kolektif bilinç ve bilinçaltından kayıtlarla doğar. İşte bunlar ilişkilere de yansır. O yüzden biz bunları dönüştürebiliriz.
Hı hı.
Yani bunlar kaderimiz değil. Kaderimiz var ama dönüştürülebilir şeyler de var.
Her şey bizim elimizde diyoruz.
Evet, kesinlikle.
Tuğçe Hanım, çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum katılımları için. Efendim biz şimdi reklam arasına gidiyoruz. Tuğçe Hanım'a çok